Evet, Bismillah deyip başlıyoruz abi. Edille-i Şeriye konusunu geride bırakmış olduk. Ee, evet, çok alakasız bir konu e, ilmihalden. E, bilgisayarlar nasıl çalışıyor? Abiler, hani burada bilgisayarlar nasıl çalışıyor derken bilgisayarın temel mantığı e, neyin üstüne? E, bununla ilgili güzel bilgilendirici bir videomuz var. Onu hep birlikte izlemiş olalım.
Bilgisayarlar. Tüm dünyayı baştan aşağı değiştiren belki de tarihin en önemli icatlarından biri. Evet, ondan önce transistörler, ondan önce ikili sayı sistemi vesaire bulunmasa, elektrik keşfedilmese çok başka şeylerden bahsediyor olurduk. Ama son bir ürün olarak tüm bunları kullanan, insanlığa gerçek anlamda çağ atlatan bir buluş olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Her anlamda. Tam anlamıyla çiçek açtığı, hızla geliştirilmeye başlandığı dönem olarak yirminci yüzyılın son çeyreği karşımıza çıksa da aslında bilgisayarların geçmişi çok çok daha öncesine, yaklaşık iki bin beş yüz yıl öncesine dayanıyor. Bildiğimiz abaküse. Evet, yani şimdiki süper bilgisayarlarla bir abaküsü karşılaştırmak çok mantıklı gelmeyebilir. Ancak en temeline indiğimizde bugünkü süper bilgisayarların da çalışma mantığı abaküs ile neredeyse birebir. Ardı ardına birçok işlemi birçok insandan çok daha hızlı yapabilmek. Kaldı ki abaküsü de çok küçümsememek gerekiyor. Orta Doğu'da milattan önce beş yüz yıllarında bulunan abaküs iki bin iki yüz yıl kadar, on yedinci yüzyıla kadar bilinen ve kullanılan en hızlı bilgisayar olacaktı. Sonra bin altı yüz kırk iki yılında sadece on sekiz yaşında olan Fransız bilim insanı ve filozof Blaise Pascal sahneye çıktı ve babasının vergi hesaplamalarına yardımcı olması için bildiğimiz ilk mekanik hesap makinesini icat etti. Pascal'in ya da aritmetik makinesi olarak da bilinen bu hesap makinesi birkaç tane dişli ile toplama ve çıkarma işlemleri yapabiliyordu. Bundan bir yirmi otuz yıl sonra ise bu sefer Gottfried Wilhelm Leibniz, Pascal'ınkine çok benzeyen ama çok daha gelişmiş bir makineyi icat etti. Leibniz makinesi toplama ve çıkarma ile birlikte çarpma, bölme ve hatta kare kökünü alma gibi işlemleri yapabiliyordu. Ve bunun üstüne ilk kez bugünkü bilgisayarlarda hafızaya benzer bir kayıt mekanizmasına da sahipti. Ama Leibniz elbette bu kadarla kalmış bir deha değildi. Gerçekten zamanının çok ötesinde bir matematikçiydi. Bilgisayar tarihine geçen başka bir buluşu da binary, yani ikili sayı sistemi de o bulmuştu. Bildiğiniz bugünkü tüm bilgisayarların temelini oluşturan sıfırlar ve birlerden bahsediyoruz. Onlu sayıları sıfırlar ve birlerle ifade etmenin bir yoluydu bu. Maalesef Leibniz ikili sayı sistemini kullanamamıştı. Ancak öldükten bir yüz yıl kadar sonra İngiliz George Boole bin sekiz yüz elli dört yılında bu sistemi kullanarak bugün Boole cebiri olarak bildiğimiz bir matematik alanını geliştirmişti. Modern bilgisayarlarda işte ikili sayı sistemi ve Boole cebiri çok çok uzun dizelerden oluşan sıfır ve birlerle basit kararlar alabiliyor. on dokuzuncu yüzyıl için bu iki dehanın bu fikirleri tahmin edeceğiniz üzere zamanının çok çok ötesinde olduğu için Bu devrimsel fikirlerin matematikçiler ve bilgisayar bilimcileri tarafından keşfedilerek kullanılması bir elli yüz yıl kadar sürecekti. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Alman mühendis Konrad Zuse ailesiyle yaşadığı evde Z bir olarak bilinen dünyanın ilk programlanabilir ikili sisteme dayanan bilgisayarını geliştirmişti. Hemen ardından Amerikalı fizikçi John Atanasoff ve elektrik mühendisi Clifford Berry, Atanasoff-Berry bilgisayarı adını verdikleri çok daha gelişmiş bir bilgisayar geliştirmişti. Bu makinelerin en büyük özelliği ise ilk defa elektrik anahtarları ile sayıları saklamalarıydı. Anahtarlar açıksa bir, kapalı ise sıfır. Daha öncesinde çarklarla, dişlilerle yapılan işlemleri elektrik anahtarları ile yaptığı için bu bilgisayarlar aslında dünyanın ilk dijital bilgisayarı olarak da görülür.
Evet, e, güzel bir video. Hani öğrencilerle tamamını izlemeye gerek yok. Hani ben siz konuyu anlatacağınız için tamamını izleseniz güzel olur diye düşündüm. Hani buradaki temel mantık e, bilgisayarın kullandığı bir dil var. Zaten transistör dediği yerde e, o da ayrı bir devrim. Çünkü bilgisayarları metrelerce büyüklükten, tonlarca ağırlıktan minik şeye indiriyor. Hani Ferman abinin dediği gibi e, hani dört tane şey var. İki güç devresi, iki de veri alışveriş devresi. Toplam U S B'lerde de görmüşsünüzdür onu. E, dört tane şerit var yani. Onların ikisi güçle ilgili, ikisi veri akışıyla ilgili. E, hani burada e, bilgisayarların bir çalışma mekanizması var. En temeli e, bir sıfır dediğimiz yani. Hani elektrik gönderme getirme komutlar böyle çalışıyor bilgisayarda. sıfır dur, bir e, işleme sok. Hani bir ve sıfır şeklinde e, bilgisayar dili özellikle temeli. Hani burada onu görmüş olduk. Malzememiz bilgisayar, bilgisayarın işlediği dili görmüş olduk. Bir matematik sayılarla e, bir ve sıfır tabanlı sayılarla işlem görüyor. Hani kod yazmaya başladığınız zaman bunların temelini öğrenmeniz lazım. Hani kodun bir dili var, bilgisayarın bir dili var. O dili bilmeniz lazım. Bilmiyorsanız bilgisayarda bir şey yapmanız e, zor. Evet, demek ki bir şey yapabilmeniz için onun anlayabilmeniz için onun dilini bilmeniz gerekiyor. Onun dilini bilmiyorsanız anlayamazsınız ve yapamazsınız. O yüzden biz de e, dini bir eğitimden bahsediyoruz. E, dini eğitimi de anlayabilmemiz için bizim onun dilini bilmemiz gerekiyor. Evet, ilmihal demiştik. İlmihalin biri ve sıfırı ne? İlmihalin dili ne? E, yes nedir? No nedir? İlmihalde e, go ne, stop ne? Onu öğrenmiş olacağız yani. İlmihalin diline geçmiş oluyoruz. Evet, İlmihalin dilinde, hani bilgisayar dilinde malzeme bilgisayarda. İlk bilgisayarı görmüştük, Abaküs. Hani giderek ondan sonra bilgisayar bayağı bir gelişmişti. İlmihalin dilinde de malzeme insan. İnsan da zamanla çok ciddi gelişiyor. Dünyaya bir gelişi var. Bir de dünyadan çıkışı var. <laughs> Şu an roketle, e, uzay araçlarıyla dünyadan çıkabiliyor yani. Çıkışı da çok hızlı.
Ee, insanın dünyaya bir gelişi var, bir de gelişimi var. Ee, o malzeme de bilgisayar gibi çok e, zaman geçtikçe ciddi oranda gelişmiş ve şu an bilgisayarların da çalışma mekanizması aynen insanların mekanizmaları gibi. İnsanın sinir sistemi biraz elektrik sistemi, kasların çalışması, beyinden e, sinirlerin gitmesi, emir komutların gitmesi, dur, bekle, hareket et. Yani aynen bilgisayar gibi insan beyni ve sinir sistemi, kas sistemi arasındaki ilişkiler. Burada da malzememiz bilgisayar değil, malzememiz insan. Evet, efaili mükellefin, mükellef, dinde bunu çok kullanırız. Din kimin için var? Din mükellef için var. Önce bunu öğrenmemiz lazım. Mükellef, mükellef kimdir? Malzememiz insan. Dinden insan sorumlu. Sorumlu olan, dinden sorumlu olan insan, bu insanın üç özelliğinin olması lazım. Bir insanın dinden sorumlu olması için üç özelliğe sahip olması lazım. Bir, akıl sahibi olması gerekiyor. Burada biz çok büyük bir tartışmayı noktayı koyuyoruz aslında. Hangi tartışmaya? Evrimle ilgili tartışmaya. Yani biz kimden geldik? Ya burada mesela Müslümanların da böyle gereksiz bir tartışmaya girmesini de ben çok anlamıyorum. Şöyle, hani nasıl akıl sahibi olmayan, deli raporu olan bir insan cinayet işlediği zaman sorumlu olmuyor. Neden? Çünkü o insan akıl sahibi değil. Ama bedenen, fiziki olarak o insan insan. Ama normal bir hukuk sistemi onu insan olarak kabul etmiyor. Eğer şuur, akıl sahibi değilse. O yüzden bedenen nereden geldiğimizin çok bir önemi yok. Çünkü hani akıl sahibi değilsek bedenimiz insan da olsa insan olarak hukuk sisteminde kabul edilmiyoruz. Ceza uygulanmıyor yani. O yüzden aslında Allah'ın muhatap aldığı şey beden değil. O bedene hükmeden şuurumuz. Hani onun içindeki o ruhu hükmediyor ve cezayı bedene vermiyor. O bedene hükmeden ruha vermiş oluyor. Ee, bu yönüyle abiler hani evrim meselesine diyorum ya, Allah'ın muhatap aldığı beden değil. İnsanın ruhunu bir ineğe de koyabilirdi. İnekten bunları bekleyebilirdi. Allah dilediğini yapar yani. Yani mesele bedenen nereden geldiğimizde değil. Mesele sen farklısın bak. Şuur sahibisin. Akıl sahibisin. Akıl sahibi olmayan insanın da ha bir inek birini öldürmüş cezaevine girmez. Ha bir akıl sahibi olmayan insan birini öldürmüş cezaevine girmez. Tutuklanmaz yani o. Bu yönüyle birincisi akıl sahibi olmak. İnsan bedeninde olmak yetmiyor. O bedene hükmedecek akıl, bilgi birikimde olmak. Yani akıl yönüyle bir rahatsızlığının olmaması gerekiyor. Akıl sahibi olmak. Ee, diğeri Müslüman olmak. Ha, Müslüman değilsen sen İslam'ın şartlarından mesul değilsin. Ee, Müslümansan İslam'ın şartlarından mesulsün. Ama tabii bu seni kurtarmayabilir yani. Hani e, Müslüman olmak gerekiyor. İslam'ın şartlarını yaşamak için Müslüman olmak gerekiyor. Ve ergenlik çağına ermiş olmak gerekiyor. Bu da yine aslında ilave bir madde değil ama hani ilave bir madde değil. Yukarıdaki maddeyle aynı. Nedir? Akıl sahibi olmakla ergenliğe ermek aynı şey. Ne demek bu? Çünkü insan dünyaya geliyor, belli bir yaşana kadar, gelene kadar davranışlarıyla ilgili sorumluluk alacak bilgi, birikim, gelişimde değil. O gelişim e, toplumdan topluma değişebiliyor, cinsiyetten cinsiyete değişebiliyor. Ergenliğe girme diyoruz. Bunun hormonal olarak da belirtileri var. Ergenliğe girmiş olmak, buluğa ermiş olmak. Bu bayanlarda daha erken olabiliyor, erkeklerde daha geç olabiliyor. Kim yerlerde on iki on beş yaş, kim yerlerde on üç on beş yaş, kim yerlerde dokuz on iki yaş değişebiliyor. Toplumdan topluma değişebiliyor yani bu. Ergenliğe girmiş olmak. Bu üç tane şart. Yani davranışlarından mesul olacak kadar akıl, bilgi birikimi sahip olup olacak hale gelmek. Bu üç şart bir insanı mükellef yapıyor. Yani sorumlu, sorumluluk sahibi kişi yapmış oluyor. Peki efaili mükellefin nedir dediğimizde bunlar sekiz tane. Nedir? Yani sorumlu olduğumuz şeyler sekiz tane. İlkiyle hemen başlayalım. Birincisi farz. sekiz tane şey anlatacağız. Birincisi sekiz diyorum, dört gösteriyorum. Yani dört dört mi yapayım? sekiz tane şey anlatacağız abi. Birincisi farz. Farzla başladık. Farz ne demek? Hani bunu yapman gerekiyor. Yapmak zorundasın. Yapman gerekiyor demek farz. Farzlar da ikiye ayrılıyor. Farz-ı ayn, farz-ı kifaye. Farz-ı ayn ne demek? Bir insanın direkt kendisinin yapmak zorunda olduğu işler. Beş vakit namaz kendin yapmak zorundasın. Oruç kendin tutmak zorundasın. Birebir sen yapmalısın yani. Farz-ı ayın dediğimiz farzlar bir Müslümanın kendisinin yapmak zorunda olduğu farzlar. Farz-ı kifaye ise Müslüman topluluğunun yapmak zorunda olduğu vazifeler demek. Birileri yaptığı zaman diğerlerinin üzerinden sorumluluk gitmiş oluyor. Ne demek bu? Mesela cenaze namazının kılınması. Birileri bir vefat eden Müslümanın cenaze namazını kıldığında bizim üzerimizden mesuliyet gitmiş oluyor. Farz-ı kifaye. Dini anlatmak. Dini anlatmak farz. Bunu birisi yaptığı zaman, bir topluluk birileri yaptığı zaman yapmayanların üzerinden mesuliyet gitmiş oluyor. Ama eğer hakkıyla yapılmıyorsa herkesin üzerine düşmüş oluyor. Ee, Üstadımızın da dediği gibi bu dönemde dini anlatmak farz-ı kifayeyken bunu anlatan insanların sayısı çok az olduğundan dolayı günümüzde farzlar üstü bir farz. Çünkü yapan sayısı gerçekten çok az olduğundan dolayı farzlar farz-ı kifaye olmaktan çıktı, farzlar üstü farz oldu diyor üstadımız.
Ee, evet, hani İslam alimleri e, farzları kategorize etmişler. otuz iki farz ve elli dört farz diye. Hani öncelikli olarak belki bilmemiz gereken farzlar ama e, İslam'daki farzlar sadece bunlar mı? Değil. Ama bir dini eğitimde, ilmihal eğitiminde pratik olması açısından otuz iki ve elli dört farz diye genel hani insanların bildiği, üzerinden geçtiği farzlar var. Bu derste bunu öğrenmiş olacağız. Peki farzın hükmü ne? Ben yapmak istemiyorum <laughs> dediğin zaman ne oluyor yani abi? E, farzın hükmü şu: yaparsan sevabı var. Namaz iyi hoş ama günde beş defa fazla dediğinde ve kılmadığında günaha giriyorsun. Ee, ya aslında namaz olmasa da olur dediğinde de dinden çıkmış oluyorsun. Yani dini bir emri e, inkar ettiğin zaman, ya bu aslında çok mantıklı gelmiyor bana dediğin zaman e, dinden çıkmış oluyorsun. Evet bu olmalı ama ben yapamıyorum dediğin zaman günaha girmiş oluyorsun. Böyle ince ama çok büyük e, bir ayrıntı var. İnsanı ahirette ciddi sıkıntıya sokacak. Günahın kefaretini ödeyip cennete gidebilirsin. Ama bir şeyi inkar ettiğinde imanın gittiği zaman öyle bir ihtimalin yok yani. Ya o yüzden dinle ilgili konuşurken çok dikkat etmek lazım. Edille-i şer'i de bu yüzden anlattık. Bir şey söylediğin zaman önce bir Kur'an'a bak, sünnete bak, yani e, icmaya bak, kıyasa bak, sonra konuş. O yüzden dinle ilgili öyle kolay kolay bu saçma, bu olmalı, bu olmamalı dememeliyiz. Allah korusun farkına varmadan bir farzla ilgili bu olmamalı demiş olabiliriz yani. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani farzı farkına varmadan cehaletinle de inkar etmiş olsan dinden çıkıyorsun yani. Tövbe edersen onu, ya ben o zaman cahildim, bilmiyordum deyip e, istiğfar edersen, kabul edersen e, problem yok. E, yapmış olduğun günah e, duruyor orada. İstiğfarla Allah temizler inşallah. Ama abi farzı kabul etmiyorum diyemezsin. Dinin şu kısmı bana uyuyor, bu kısmı bana uymuyor. Farzlarla ilgili diyemezsin. Bir bütün olarak onu kabul etmen gerekiyor. Yani farzın hükmü bu. Yaparsan sevabı var, çok büyük sevabı var. Yapmazsan büyük günahı var ve inkar edersen dinden çıkmış oluyorsun. O yüzden farzın üzerinde ciddi durmuş olduk abiler. Farz önemli. Vacip. Vacip de farz kadar kesin değil e, ama kuvvetli delillerle yapman gerekiyor. Yani çok kuvvetli deliller var. Bunun proof şeyi çok yüksek yani bunun da yine. E, bunlara vacip diyoruz. E, bayram namazı kılmak gibi. Yani Efendimizin uygulamaları var. Sahabelerin uygulamaları var. E, e, Vacip, hani vacip bayram namazı kılmak, fıtır sadakası vermek, kurban kesmek gibi e, ibadetler, sadaka, namaz, e, hani e, kurban gibi e, ibadetler vacip hükmünde bunlarda. Bu vacibin peki hükmü ne? Vacip ne oluyor? Yapmazsak ne oluyor? Yaparsak ne oluyor? Aynen farz gibi yaparsan büyük sevabı var. Özürsüz olarak, yani bir özrün olmadan e, kendi isteğinle yapmadığın zaman da vacibin yine farz gibi ağır cezaları var, cezası var vacibinde. Evet, vacibi de geçmiş olduk. Ee, şimdi e, farzların üzerinde durmamız gerekiyor. Hani e, dersimiz farz, sünnet, vacip böyle gidiyor dersimiz. E, sekiz tane şey var. Hani müstehap, e, e, helal, haram, e, mekruh, bunların hepsinin sekiz tane başlığımız var. Ne demiştik? İlmihal dili bunlar. Bu sekiz tane, hani bir sıfırdı bilgisayarda, bizim birden sekize kadar bunları öğrenmemiz gerekiyor. Ama farzlar önemli. Farzların üzerinde biraz fazla durmuş olacağız. Evet, farzları pratik ezberlemenin yolu var. Farz olmazsa olmaz yapmamız gereken şeyler demiştik. İmanın şartı. Bunu işlemiş olacağız, konuşmuş olacağız. İslam'ın şartı. Bunlar da olmazsa olmaz yapman gerekenler. İmanın şartı altı, İslam'ın şartı beş. Bunları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Farzları çok iyi öğrenmemiz gerekiyor. Bilmediğin bir şeyi nasıl yapacaksın? Ee, bu yönüyle olmaz, olmazsa olmaz Allah'ın bizden isteklerini bilmeden zaten yapmamız da söz konusu olamaz. O yüzden nasıl insanoğlu yeryüzüne geliyor, konuşmayı öğreniyor, yürümeyi öğreniyor, yani kendi ihtiyaçlarını gidermeyi öğreniyor. Bunlar farz onun için yani. Farz aynen e, nasıl bu dünyada yaşamak için farz olan öğrenmemiz gereken şeyler varsa öte dünyada da bir hayatımızın olması ve güzel bir hayatımızın olması, güzel bir yaşamamızın olması için olmazsa olmaz öğrenmemiz gereken şeyler bu farzlar. Madem ölümü öldüremiyoruz, herkes ölüyor. O zaman öldükten sonra bir hazırlık yapmamız gerekiyor. İşte bu hazırlığın ilk basamağı farzlar. Hani olmazsa olmazlar. E, namazın farzları altısı içinde, altısı dışında, bunu da detaylı bir şekilde bu derslerde öğrenmiş olacağız. on iki tane farzı var. Abdestin farzı, bunu da öğrenmiş olacağız bu dersimizde. E, dört tane farzı var abdestin. Gusülün farzı üçtür. Teyemmümün farzı iki. Ne güzel. Toplam otuz iki. otuz iki tane farz. Bunlar gördüğünüz gibi iman, İslam'a giriş, e, yani Allah'ı kabul etme, ahireti kabul etme, peygamberlerini, kitaplarını, kaderi kabul etme.
İslam, İslam'ın şartları büyük bir çoğunluğu ibadetle ilgili ve İslam'a girişle ilgili. E, ibadetlerin de en camisi, en kapsamlısı namaz. Bu farzların on ikisi namazla ilgili. E, namazı nasıl kılacağız? Abdest ve gusül, e, onun farzları teyemmümde su bulamadığımızda. Evet, gördüğünüz gibi İslam'ı kabul etme, inanma ve inandığını yaşama. otuz iki farz aslında bununla ilgili. Bunun özeti yani otuz iki farz. İnanmak ve inandığını yaşamak. Hani bununla ilgili otuz iki farz. Bunların hepsini inşallah yıl bittiğinde öğrencilerimizin hepsi ezbere biliyor olmuş olacak inşallah. Bizim görevimiz bu. Rabbim nasip etsin. Bunu gerçekleştirelim inşallah. Evet. Aa, elli dört farz abi. otuz iki yetmiyor muydu? elli dört e, farzı şimdi öğretebilecek miyiz abi? Evet. elli dört farzla abiler yine İslam alimlerinin e, hani öncelikli olarak bir Müslümanın bilmesi gereken farzlar elli dört taneden mi ibaret değil. Ama özellikle Kur'an'ı göz önünde bulundurduğunuzda Kur'an'ın öncelikle alimlerin bunu bir kategorize ederken e, yaptıkları e, bir e, uygulama elli dört farz. Biz de öğrencilerimize bunları öncelikli olarak öğretmemiz gerekiyor. E, bir güzellik elli dört farzın zaten otuz ikisi neydi abi? E, demin görmüş olduk. E, ve ona ilave farzlar var. Bunu şimdi öğrencilerimizle bir etkinlik olarak derste yapabiliriz. elli dört farz etkinliği. E, burada farzlara bakabilirsiniz. Çocuklarımızın ihtiyaçlarına göre, önceliklerine göre üzerinde durabiliriz. Ve burada çocuklara sorabiliriz. Oyunlar da oynatabiliriz. Bir kağıda kesip yapıştırabiliriz. Kartlar yapıp hadi bakalım e, hani farzları tarif ettirebiliriz yani. Birisi tarif eder, diğeri ne olduğunu söyler. Etkinlik yaptırabiliriz. Ben burada size bir özet çıkarmış oldum. Evet. Hani gördüğünüz farzlar aslında otuz iki farzda vardı. Hani mesela Allah-u Teala'yı bir bilip onu hiç unutmamak, Allah'a iman. İmanın şartlar arasında var. Helalinden yiyip içmek, abdest almak. Abdestin farzları zaten vardı. Her gün vakit gelince beş vakit namazını kılmak. Namazın farzlarında yine vardı. Ee, evet, gusül etmek vardı. Ama burada şu önemli. Kişinin rızkına Allahu Teala'nın kefil olduğuna inanmak. Bakın abi bu farz. Bu ne demek? Yani sen para korkusundan dolayı, geçim korkusundan dolayı mağdur olacağım maddiyatla ilgili yanlış yaparsan aslında sen bir farzı yerine getirmiyor ve ona inanmıyor oluyorsun. Ne? Şuna bilmen lazım. Rızık Allah'ın elinde. O yüzden Allah'a inanan, Allah'tan korkan hiçbir şeyden korkmaz.
En büyük korkusu insanın aç kalmak. Ama rızık Allahu Teala'nın kefil olduğuna inanman lazım yani. Allah'ın buna kefil olduğuna inanman lazım. Kamil bir imana, gerçek, hakiki bir imana ulaşman için bununla seni tehdit ediyorlarsa ve sen korkuyorsan bu farzla ilgili bir sıkıntı var yani. Temiz elbise yine abdestin, namazın farzlarında e, var. E, hakka tevekkül ederek çalışmak. Çok önemli şey bak. Çalışmak. Çalışmak farz abiler. Yani tembellik Müslüman sıfatı değil. Çalışkan olmak, çalışmak farz. Kanaat etmek, yani şükür etmek, Allah'a şükretmek, kaza, kaderle ilgili yine günahlara tövbe etmek, yine farzların arasında ibadet etmek, İslam'ı düşman bilenleri düşman bilmek, yani bir insan İslam'a düşmanlık besliyor ve sen onun bu sıfatlarını seviyorsun. Burada bir problem var yani. Annene, babana, ailene, sana hakaret eden birini nasıl sevmiyorsan kalben, istesen de sevemiyorsun. Aynen İslam'a hakaret eden, İslam'ın değerlerine hakaret eden bir insana karşı kalbinde hani onun o özelliklerinden dolayı sevgi olmamalı. Ee, İslam düşmanlarını düşman bilmek. Kur'an-ı Kerim dört delilden biri bilmek, yine kitaplara iman. Bunun gibi abi akraba ziyaretleri var. Yani bunları anne babaya iyilik etmek mesela çok önemli farzlardan bir tanesi. Ee, günahtan kaçıp ibadetle meşgul olmak, Allah Resulüne itaat etmek, Allah'tan korkmak, emanete hıyanet etmemek. Abi çok geniş bir farz yani. Belki bir sunumla anlatılacak bir farz. Emanete hıyanet etmemek. Bu ne demek biliyor musunuz yani? Güvenilir insan olmak. Herkes biliyor ki bu insandan bana zarar gelmez. Ne hakkıma girer, ne bana hakaret eder, ne malıma bir şey yapar. Yani ne canıma bir şey yapar. Zarar vermemek, emin, Muhammedül Emin diyor, emin insan olabilmek yani abi. Dinimizde yine farz. Hani dilinden, e, hareketlerinden, her şeyinden insanların emin olduğu, elinden ve dilinden insanların emin olduğu kişi olabilmek. Bu şekil gidiyor. Fuhuş var, içkiyle ilgili şeyler var abiler. E, tefekkürle ilgili şeyler var. Sözünde durmakla ilgili şeyler var. E, fakirlere yardım etmekle ilgili şeyler var. Kibirli olmamakla ilgili şeyler var. Gençliğine, şehvetine uymamakla ilgili şeyler var. elli dört farzın arasında e, zinadan kaçmak, alkol içmemek, boş yere yemin etmemek, e, haksız yere birinin malına el koymamak, kibirden kibirden sakınmak. Yani çünkü kibir birçok e, zulümün, insanın insana zulmetmesinin en büyük sebeplerinden birisi. Yani kendini üstün görmek başkasından. Bunun gibi abi nefsine haram olan isteklerine uymamak, e, gördüğünüz gibi e, bunlar e, elli dört farz arasında var. E, başka farzlar yok mu? Var. Hani öncelikli olarak çocuklarımıza bu farzları öğretmiş olsak güzel olur. Evet, mükellefin e, üzerindeki sorumluluklar, İlmihal dilini öğrenmeye çalışıyoruz. İlk öğrendiğimiz matematikte bir sıfır e, gibi rakamlar var ya, sıfır, bir, iki, üç digit number dediğimiz abi, bizim de sayma sayıları, e, rakamlar, sayma sayılarını kullanmak için oluşturulmuş rakamlar. Hani bu yönüyle bizim de ilk öğrendiğimiz rakam dini literatürde, ilmihal dilinde farz, ikinci öğrendiğimiz şey de vacip olmuş oldu. Dini anlamak için bunların ne olduğunu iyi bilmemiz gerekiyor. Farz nedir e, ve farzın hükmü nedir? E, bu farzlar nelerdir? Bunları öğrenmemiz çok önemliydi. Belki burada en çok üzerinde duracağımız şey farz olmuş oldu. O yüzden onu farz ve vacibi bir sunumda anlattık. Diğerlerini biraz daha birleştirmiş olacağız. Rabbim inşallah farz dediğimiz onun olmazsa olmaz dediği emirlerini yerine getiren insanlardan eylesin bizi. O farzların da ötedeki o muazzam mükafatlarını, nedir o mükafat? Allah'ın bizden memnun olması, rızasını kazanmanın yolu bu farzları yerine getirmek. Ev ödevi gibi olmazsa olmazlarımız bunlar. Keşke duvarımıza assak, bunları sürekli baksak. Bunlar benim insan olarak, eğer insansam, akıl sahibiysem, aklımı kaybetmediysem, Üstad da diyor henüz aklını kaybetmemiş bir takım gençler gelip bana sordular. Yani çünkü gerçekten bu farzları yapmamak için aklını kaybetmek lazım veya o aklı başka yerlerde kullanıyor, yıpratıyor, çöpe atmış oluyoruz yani. Bu yönüyle Rabbim inşallah bu farzları öğrenecek ve uygulayacak akıl nasip etsin. Böyle bir hayat yaşamayı nasip eylesin inşallah diyoruz ve sunumumuzu burada bitiriyoruz abiler. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.